Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Sizler için bugün şöyle sıralı güzel bir model paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hazırladım. Kanalıma da hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Şöyle sıralı güzel bir model. Bakın şöyle. Yine arkadaşlar modelimizin ters tarafı iyi taraf oluyor. Bakın ters yüzünden başlayalım yazmamızı. İyi taraf öbür taraf oluyor. Buradan başlangıcını göstereyim arkadaşlar. Altının tığ battısını yapıyoruz. Tek seferde de bitiyor modelimiz. Çok kolay bir model. Güzel şık bir model oldu bence. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle ipimizi sündürüyorum arkadaşlar. Bu arasında arkadaşlar yedi tane altının tığ battısını iki zincir çekerek yaptım. Üstüne üç tane çekiyorum. Hiç tığ battısı atlamadan yedi tane yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zincir çekerek beş, çok kolay bir model arkadaşlar. altı ve yedi. yedi tane yaptık. Buraya dört tane boncuk alıyorum. dört boncuğumu kapattım. Şu şekil çeviriyorum boncuğumu. Aynı yere sık iğne ile boncuğumuzu sıkılaştırıyoruz. Bak. Buradan bir, iki, üç zincir çekerek yine tığ battısını atlamadan iki tane, bir, iki, üç tane arkadaşlar yine yapıyoruz. bir, iki, üç.
Bakın bu şekil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir çekiyorum bakın arkadaşlar. on zincirimi çektim ve döndüm. dört boncuğumun arasından ikisi bir tarafta kalacak, ikisi bir tarafta kalacak şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Buraya üç tane zincir çekip tekrar dönüyorum. Milime bir defa doladım. Trabzan yapıyorum bakın. Bir tane boncuk alıyorum buraya. Boncuğumu aldım ve aradan kapatıyorum boncuğumu. Bir tane milime doluyorum. Trabzan yapıp bir boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım. Trabzanımın arkasından kapatıyorum. Bu şekil arkadaşlar on tane boncuk düzüyorum buraya. üç oldu. Çok uzun çekmiyoruz arkadaşlar. bir iki de kapatıyorum. Boncuğumu aldım. Arasından kapatıyorum. Milime bir defa doluyorum. bir iki de kapatıyorum. Aradan kapatıyorum. altı tane oldu. yedi, Çok güzel bir model oldu bence arkadaşlar. sekiz, dokuz ve on. Onuncuyu da yaptım bakın arkadaşlar. Buradan bir ikinci tığ battığımıza modelimizi sabitliyoruz. Sık iğne ile. Modelimiz bitti arkadaşlar bu şekil. Bu şekil devam ediyoruz. üç zincir çekerek tığ battığımızı atlamadan yedi tane yapıyoruz. Ondan sonra dört boncuk Bakın arkadaşlar bu şekil. Daha sık isterseniz arasını arkadaşlar daha da az yapabilirsiniz. Şöyle. Modelim bu şekil arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. İyi akşamlar.